Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Divan Edebiyatı on üçüncü yüzyıl sanatçılarını göreceğiz. Bir önceki dersimizde Divan Edebiyatı'nın genel özelliklerini görmüştük. Şimdi Divan Edebiyatı on üçüncü yüzyıl sanatçılarına geldik. Bu dönemde karşımıza on üçüncü yüzyılda Hoca Dehani, Mevlana Celaleddin Rumi, Sultan Veled, Şeyhat Hamza ve Ahmet Fakih çıkacak arkadaşlar. Önce Ahmet Fakih ile başlıyoruz. Tasavvuf edebiyatının öncülerindendir. Yaşamı ile ilgili kesin bir bilgi yoktur. Çarhname adlı eseri var. yüz beyitlik didaktik mesnevidir. Gezi yazısı var. Kutsal toprakları anlatır. Kitabı Efsavı Mesadüş, Mesadüş Şerife adlı eseri gezi yazısıdır ve kutsal toprakları anlatır. Evet arkadaşlar, Ahmet Fakih'i gördük. Ahmet Fakih için bilmeniz gereken temel özellikler bunlar. Şimdi Ahmet Fakih'i tamamladık. Sıra Şeyhat Hamza'ya geldi. Şeyhat Hamza'yı göreceğiz. Şeyhat Hamza on üçüncü ve on dördüncü yüzyıllar arasında yaşamıştır. Din ve tasavvuf şairidir. Lirik şiirler yazar. Hem aruz hem hece ile yazar. Gazel, kaside, mesnevileri var. Gazel, kaside, mesnevi biçiminde eserleri var. Eserleri Dastanı Sultan Mahmud, Yusuf-u Züleyha. Bu ikisi de mesnevi türünde yazılmıştır arkadaşlar. Şimdi bir sonraki e, şairimiz, yazarımız Sultan Veled'e geçtik. bin iki yüz yirmi dört bin üç yüz on iki. Mevlana'nın oğludur kendisi. Farsça mesneviler yazmıştır. Bunlar İptidaname, İntihaname, Ruba, Rabab, Rübabname'dir. Mevleviliği yaymıştır. Mevlana'nın oğludur. Tasavvufu yaymak için Türkçe yazdığı şiirler vardır arkadaşlar. Evet. Sultan Veled'i tamamladık. Şimdi Hoca Dehani'ye geliyoruz. Hoca Dehani biliyorsunuz divan edebiyatının başlangıç şairi sayılır. on üç ve on dördüncü yüzyılda yaşamıştır. Adı tezkirede geçer. Kesin bir bilgi yoktur. İlk divan şairidir. Aşk temasını işler. Yani din dışı şiirleriyle tanınır. Eserleri dokuz gazel bir kasidesi var. Söylentiye göre Alaaddin Keykubat'ın buyruğuyla Farsça yirmi bin beyitlik Selçuklu Şehnamesini yazmıştır.
Yalnız elimizde e, bu eser yoktur. Selçuklu Şahnamesi'ni bilin arkadaşlar. Hoca Dehani ile ilgili kesin sorulacak soru Selçuklu Şahnamesi'dir. Evet, geldik Mevlana Celaleddin Rumi'ye. Mevleviliği, Mevlevilik, e, Mevleviliği yaymıştır. Mevlevilik tarikatının kurucusudur. Şems-i Tebrizi etkisiyle tasavvufa yönelmiştir. Dili birkaç Türkçe beyit ve Farsçadan oluşur. Yani genel olarak Farsça yazar. Dili ise e, birkaç yani birkaç Türkçe beyti de vardır arkadaşlar. Bunlar küçük beyitlerdir. Divanı Kebir Farsça şiirleridir. E, Fihi Mafi nesirdir. Mecalisün Seba nesirdir. Mektubat mektuplardan oluşur. Evet, mesnevilerine baktığımızda peygamber değildir ama kitabı vardır. Mesnevi kitabı vardır. E, yirmi altı bin beyitten oluşur. Mesnevisine baktığımızda yirmi altı bin beyitten oluşur. Farsçadır, didaktiktir, öykü, fable, atasözlerinden, hayvan hikayelerinden oluşur arkadaşlar genellikle. Evet, e, divan edebiyatının on üçüncü yüzyıl sanatçılarını gördük. Yani bir tablo halinde, bir e, harita halinde gördük. Genel olarak bunlar var arkadaşlar. Yani bunları bilirseniz divan edebiyatı on üçüncü yüzyılla ilgili bir probleminiz kalmaz. Evet arkadaşlar, e, bu dersimizi burada tamamlıyoruz. Arkadaşlar daha önceki derslerimizde e, halk edebiyatını işledik. İslamiyet öncesi e, dönemi işledik. Cumhuriyet döneminden işlediğimiz e, kısımlar oldu. Bunlarla ilgili sorular çözdük. Testler çözdük. Deneme sınavları yaptık. Ayrıca e, telefon uygulamalarındaki yazar eser eşleştirme oyunlarından videolar koydum. Onlara da bakın arkadaşlar. E, faydasını göreceksinizdir. Güzel çalışmalar oldu. Arkadaşlar dersi burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.